Arkadaşlar yayınımız çıktı. Ee, güzel bir kaynağımız oldu. Sizlere kesinlikle çok faydası olacak bir kaynak. Başınızın ucundan ayırmayacağınız bir kitap oldu arkadaşlar bu. Yani biz şunu istedik. Öğrencilere anlatıyoruz. İşte L G S'de ne yapman lazım, nasıl kazanman lazım, neler yapman lazım, nasıl çalışman lazım diye videoda anlatıyorduk. Ama bir hafta sonra unutuyordu öğrencimiz. Artık unutmayacaksınız. Her zaman yanınızda bu olacak. yedinci sınıfa gidiyor musun? Sıkıntı yok. sekize gidiyorsan zaten alman lazım. Ee, destek amaçlı. Destek de olursanız çok güzel olur. Çünkü kaynaklarımız devam ediyor. Kaynaklarımız gelecek. Soru bankalarımız hazırlanılıyor. İşte denemeler yapılıyor ve bu arkadaşlar soru bankalarda, bankalarındaki soru tipleri kesinlikle ama kesinlikle piyasadaki soru tiplerinden çok farklı olacak. İşte kolay olacak, zor olacak, orta olacak ve gerçekten de bütün soru tipleri ve soru kalıpları olacak o soru bankasında. Çok güzel bir soru bankası hazırlıyorum sizlere de. Onu da en kısa zamanda tanıtacağım. Artık kendi şeylerimizi, kaynaklarımızı tanıtmaya başladık. Hep başkalarının kaynaklarını anlatıyorduk. İşte arkadaşlar böyle güzel, şöyle yararlı diye. Bugün de kendi kaynağımızı bu şekilde tanıtıyoruz. Ve sizlerden de tabii ki destek bekliyoruz ve destek diyeceğiz hocam hadi kaynak gelsin dediğiniz zamanlar olmuştu. Evet, kaynağımız çıktı arkadaşlar. Bu kitap gerçekten çok güzel bir kitap olacak. İçeriğinden biraz bahsedeyim. İçeriğini göstermek istemiyorum. Ee, güzel içerikleri var çünkü. Ee, öncelikle içeriğinde neler var azıcık onlardan bahsedeyim. Şu önemli. İçeriğine tam girmeyin. Bakın. Şu başarı hikayeleri çok tatlı, çok güzel olmuş. Çünkü örnek, yani somut örnekler var karşınızda. Irmak mesela Fen Lisesi'nde o hedeflediği Fen Lisesi'ni nasıl kazanmış? Kaç tane soru çözmüş? Hangi kaynakları kullanmış? Hangi plan yap, hangi plan doğrultusunda çalışmış? Düzeni nasılmış? Hepsini anlatmışlar yani arkadaşlar. on beş yirmi tane hikaye var burada. Yani hikaye dediğimiz öğrencilerin iki bin yirmi tayfanın kazandığı o senede nasıl çalıştı, neler yaptı o süreci anlatılmış bir süreçte var. İşte yüzdelik dilimler var. Okulların yüzdelik dilimleri var, puanları var. Ondan sonra kaç net yapman lazım o puanlara erişebilmek için onlar var. Yani çok dolu içeri, içerisi. Sınav taktikleri var. İşte soru çözme taktikleri var. Yeni nesil sorular nasıl çözülür onlar var. Bütün hepsini buraya sığdırdık arkadaşlar. Çok kalın olmasını da istemedik. Yani çok kalın olunca çok böyle bakmıyorsunuz çünkü. Biraz daha böyle yüz on altı sayfalık bir şey arkadaşlar. Çok güzel oldu. Yani hem böyle sizlere faydalı olabilecek, sıkılmadan bakabileceğiniz, kontrol edebileceğiniz ve yanınızdan ayırmayacağınız bir kitap oldu. dokuzuncu sınıflarda destek amaçlı bizlere bunu hikaye kısımlarında paylaşabilirler. sekizlerde, yedilerde herkes paylaşabilir. Evet, biz sizler için çok uğraştık, çok çalıştık, çok koşturduk. Evet, bugün destek zamanı sizde arkadaşlar. Bugün desteklerinizi bekliyoruz kesinlikle. Kitabımızı Kitap Yurdu'ndan alabilirsiniz. kitapyurdu nokta com'dan alıp işte Hasan Manduz yazsanız bile çıkıyor zaten. Veya Fen Lisesi kazanabilmek için L G S taktikleri yazınca da çıkıyor. Ben aşağı linki de koyacağım. Hiç sıkıntı etmeyin. Kendi sitemize de koyacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bir de Yani kitap yurdunun o bulunduğu kısımda yorum kısımları var, derecelendirme kısmı var. Onları da işte gönlünüzden ne kopuyorsa yaparsanız, yani yorum da yazarsanız, derecelendirme de yaparsanız bizim için çok iyi olur. Çünkü kitabımızı en üst seviye, üst seviye taşır, taşırsınız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Biz sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.